Dün Alevi bir aileye dönük gerçekleştirilen bu saldırı sistem, sistemin katliamcı yüzünü bir kez daha göstermiştir. Mahallede sabaha doğru evde ailesinin kapısının önünde uzun süre davul, davul çalınmış, çalınması üzerine bu duruma tepki gösteren ailelere saldırı girişiminde bulunulmuştur. Yapılan saldırı sonrası belediye başkanının olaya ilişkin ilgili açıklaması ise içler acısıdır. Belediye Başkanı Faruk Taşdemir aileyi beldeden uzaklaştıracağını söyleyerek suçu ailede bulmuş, devletin bakış açısını ortaya koymuştur. Alevi, Alevilere dönük saldırılar gerçekleştirilirken olay hakkında bilgi verilen jandarmanın ise olay yerine gelmemesi dikkat çeken bir diğer önemli sorundur. Medyanın ise olayla ilgili tutumu Roboski'de tanık olduğumuz gibi aileyi sorumlu tutar şekildedir. Sistemin izlediği ayrımcı siyaset, Alevileri hedef gösteren söylemler, saldırılara karşı önlem alınmaması, Alevi düşmanlığının körüklenmesiyle yaşanan provokasyonlar gerici faşist örgütlenmelere güç vermektedir. Hatırlanacağı gibi son dönemdeki gelişmeler bu provokasyonun adeta hazırlandığını, hükümet politikalarının da bunda bir bilinç yarattığını gösteriyor. Alevilik, zorunlu din dersi, cemevlerinin ibadethane sayılması, Sivas davası gibi konulardaki kararlar ve söylemler gericiliği kışkırtan ve gerici odaklara cesaret veren bir rol oynamaktadır. Geçmişten günümüze yapılan saldırıların hesabı sorulmazken, katliamı gerçekleştirilen katiller serbest bırakılarak yapılacak yeni katliamların önü açılmıştır. Daha dün Roboski'de otuz dört insanımız katledildi. Diğer katliamlarda olduğu gibi yine yüzleri örtülerek yapılan bu katliamda da sorumlu olarak köylüler gösterilmişti.
Sürgüde Evli ailesinin yaşadığı eve saldıranların Alevilere ölüm, Sivas'taki gibi yakacağız sloganları atması provokatörlerin nasıl bir bilinçle hareket ettiğini ortaya koymaktadır. Başbakanın Sivas davasının zaman aşımına uğratılmasına ilişkin hayırlı olsun söylemi gerici odaklara güç vermiş, yapılan ve yapılacak yeni saldırıların önünü açmıştır. A K P İzmir Milletvekili Ali Aşlık parlamentoda yaptığı bir konuşmada Sivas Madımak katliamına, katliamını yapanları haklı göstererek yargılananların büyük bir, büyük bir kısmı yananlar kadar masumdur demiş, katilleri sahiplenmişti. Erzincan, Adıyaman, İzmir ve Gaziantep'te Alevi ailelerin evleri işaretlenmişti. Son olarak da sürgüde yapılan bu provokasyonun nasıl bir bilinçle yapıldığını göstermektedir. Yeni katliamların yaşanmaması için hep birlikte omuz omuza sömürücülerin sinsi oyunlarına karşı çeşitli uluslara, milliyetlere, inançlara mensup halkımızın birliğini savunmak ve halkımız, halkımız dayanışmaya çağırıyoruz. Buradan bir kez daha yeniliyoruz. Yeni Sivaslara, Çorumlara, Maraşlara izin vermeyeceğiz. Belleği silip unutanlar olmayacağız.